Aşağı indir aşağı.
Yapıyorsunuz ya, siz zorunu yapıyorsunuz. Şuraya 30'un altına 4 yazı çarpar mısın? Bak işlem yap diyorum. İşlem, işlem.
Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuz çok güzel prodüksiyon hazırladık. Geceden çalıştık. 3D yazıcıda bastık. Tasarımını yaptım. Prodüksiyon tamamen tasarımından A'dan Z'den her şeyden tut. Görmüş olduğunuz gibi şurada böyle bir aparatlar yaptık. Şimdi birazdan ormana gideceğiz. Ormanda bunlarla güzel bir yarışma yapacağız. Haydi bakalım, şimdi ormana gitme zamanı. Bugün orman günü. Evet, şu an bütün malzemeleri hazırladık. Ormana doğru yolculuk başlamıştır. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam arkadaşlar.
Şeye geldik. Neresiydi la bura? Ormana geldik.
Arnavutköy.
Arnavutköy değil. Burası Şamlar Köyü. Şamlar Köyü Tabiat Parkı. Videoyu burada çekeceğiz. Videomuz çok güzel olacak. İnanıyorum ben. Siz de beğeneceksiniz onu. Beğenin yani. Beyninize ben sizin şimdi bunu beğeneceğinizi kazıtıyorum şimdiden. Videomuz çok basit olacak. Basit değil aslında. Çok zor bir video. Burada şöyle bir halka yaptık.
Dünyanın en zor videosu.
Bunu 3D yazıcıdan kendim tasarladım. Bu oyunu da kendim tasarladım.
Baba arkasında göstersin.
Böyle bir oyun dünyada yok. İlk defa. Varsa da benden önce biri yapmıştır onu.
İlk.
Benden izin almadıysa ayıp etmiştir. Drone'un ucuna bir tane halka taktık. Bu halkayla, görmüş olduğunuz halkayla drone gelecek. Buradan bunu alacak. Buradan aldıktan sonra getirip buraya takacak. Buraya takan kişi oyunun galibi olacak. Şöyle söyleyeyim size. Şimdi örnek veriyorum. Drone buradan gelecek. Bu halkayı buradan alacak. Getirecek. Buraya takacak.
İnşallah drone'u sakatlamayız.
Bu kadar. Evet Hasan Balcı.
Sen ne diyorsun, bu iş olur mu?
Olur ama içimde bir korku var.
Nasıl bir korku var?
Drone'a bir şey olursa.
Biraz bağır ya.
Drone'a bir şey olursa.
Drone'a bir şey olmaz. Niye olsun? Sen düzgün kullan. Korumalarını da taktık drone'un. Hasan Balcı drone'u çalıştırıyor. Şu an drone'umuz çalıştı. Hasan Balcı kontrolde. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve drone'umuzu kaldırıyoruz.
Bir dakika şöyle çevirseydik ya.
Kaldır hadi. Kaldır.
Dur baba korkuyorum.
Ya niye korkuyorsun? Sürüyordun zaten bunu. Şuraya geç.
Hayır burası.
Şuradan süreceksin. Kamera orada. Hadi.
Baba sen kaldırsana, ben kaldıramayacağım.
Ya babacığım ha böyle.
Tamam.
Evet, drone'umuz şu anda kalkmış durumda.
Bak.
Ha?
Ben gidiyorum.
Çekiyoruz da karıcığım.
İyi de yani.
Buraya niye geliyorsun? Aşağı indir aşağı. Evet Hamza
Durma da pervanesi. Vallahi bayağı bir savruldu yani.
Ya
Beceremedim.
annem.
Gel buraya. Gel buraya da sen de bir çık şuradan da otur.
Ay Fatih nereye gideyim ama ben şimdi?
Ya cidden geliyorsun, kameranın içine giriyorsun.
İyi de oraya gidiyorum oraya, buraya geliyorum buraya. Gideyim oraya oturayım bari.
Dur orada dur, bir şey olmaz. Evet Hasan, kaybettin.
Vallahi yapardım ama çok...
Ya ne yapardın ya?
Baba bunu aşağı indir yapayım.
Ne indir? Neyi aşağı indireceksin?
Çok yukarıda.
Ha, şeyi mi göremedin?
Bakamıyorum ki.
İyi de sen buraya takıldın, buna gitmedin ki.
Ben buradan dönecektim, alacaktım.
Dönecektin, alacaktın. Yok daha neler. Kaybettin abi.
Hayır indir bir aşağı.
Ya indirsen de artık bitti yani. Kaybettin. Kaybettin durumda şu anda Hüseyin.
Tamam böyle olsun şimdi yaparım.
Tamam, bir daha mı hak verelim diyorsun?
Ama buradan alırken şey olursa.
Hayır ya ben yapıyorum şimdi.
Tamam, bir daha hak verelim ha. Arkadaşlar Hasan ilk denemesinde başaramadı ama bir hak daha istedi. Bahane yaptı. Çok alçak dedi, boyum yetmedi dedi. Şu anda ikinci denemesini yapıyor. Bakalım ikinci denemesinde başarılı olacak mı? Profesyonel bir sürücüyüm diye hava atıyordu bana evde. Şu anda burada hiçbir şey yapamayız bu uşak. Bu uşakla işimiz var. Bu arada inşallah drone'a bir şey olmaz.
Ya bu gidiyor kendi kendine.
Ne oldu?
Şimdi düz yapmam lazım. Onu yapmaya çalışıyorum.
Düz yapamazsın. Öyle yapman lazım onu işte. Olmuyor mu?
Olacak.
Olmuyorsa pes et. De ki pes ettim.
Hadi ya. O kadar kolay bir şey mi sanıyorsun? Ben bunu yaparım ki.
Evet gidiyordu çok güzel. Allah be.
Son anda.
Ama alıyordun az kaldı.
Ya yapma yapma.
Arkadaşlar kolay bir şey değil gerçekten bu. Şu gördüğün ucu bu uca takacaksın yani.
Çok zor. Bir de alanı küçük bunun.
Tamam hadi.
Bir dakika. Ya bu ne biçim bir şey?
Çok güzel. Evet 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 olacak. Evet önünden geçtin.
Çek çek bir. Bir dakika yapacağım ben bunu. Sen şimdi şöyle geri gel.
Bu arada istediğin gibi alabilirsin yani. Ha?
Sen.
<laughs> Öyle değil oğlum.
İstediğin gibi.
Şeyle alacaksın onu hadi.
Ha bunu da öldürsene.
Ha?
Bunu da öldürsene.
Onu da mı indireyim?
Anam bu da çok uzun. Tamam en son. Tamam. Öyle kolay gibi gözüküyor ama çok zor. Ya ben yapamıyorum. Bir dakika ya, drone gidiyor. Hava rüzgarlı olduğu için. Evet. Ya gidiyor ya, gidecek diye korkuyorum.
Ya
Oldu mu olmadı mı? Son bitti.
Aa, yapacağım yapacağım.
Yapacaksın da zaman bitiyor.
Ben yapacağım. Drone'un başına bir şey gelecek ama.
Çok güzel. Çok güzel.
Ya sen
Çok, evet, evet.
Evet. Evet. Hasan nasıl?
Çok güzel, hadi.
Evet. Ya ne yap? Aşağı indirmem lazım biraz.
Bir dakika, bu sinematik moda almamız lazım bunu. Şimdi bunu bir sinematik moda alalım. Çünkü çok hızlı hareket ediyor. O yüzden Hasan hareketleri kullanamıyor.
İndireyim mi şimdi?
Evet, şu anda sinematik moda aldık. Bakalım sinematik modda. Şöyle gösterelim. Bir döndür bakayım. Şu seccadeyi kaldır oradan bari. Ben orada duruyordu ne güzel. Oraya basılacak ona ayak. Hüseyin buraya gel. Evet, döndür bir. Bak, hareketler çok yavaş ve kısıtlı. Sinematik modda kullanıyoruz. Bakalım Hasan Balcı sinematik modda bu işi becerecek mi?
Ya.
Hasan, dakika tutacağım artık. Bu böyle pili bitirirsin.
Vallahi şarjı 2. Hadi. Ay. Hadi. Hadi. Ya ne? Ya takılacak diye korkuyorum. Buraya takılmaz.
Heyecan yok, heyecan yok. Tamam. Bu işi başaracaksın. Sen süper bir pilot olacaksın.
Baba dakika. Dakika tut baba dakika.
Bastır. Bastır, korkma. Korkma, en fazla takla atarık, bir şey olmaz. Kaptır, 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 kaptır. Hafiften, heyecan yok, sakin. Evet, hafif ile, evet, çok güzel. Evet, çok güzel, çok güzel, hemen gidiyor işte, şeyi görüyor, gidiyor.
Gidiyor mu kendi kendine? Haydi. Şimdi kartını sen indir şöyle. Biz gidelim. Hadi.
Evet, çok güzel.
Baba sen bunu nasıl yaptın?
Ya baba dakika tutuyor.
Bence de artık dakika tutalım ya da şarjın kaç? 30. Bir şarjı bitirdi neredeyse.
Vallahi. Ama zor değil yapmak. Kolay değil yapmak.
Ya kolay.
Ya yap da göreyim ya.
Dert etmeyin.
Ama şimdi anladım. Ben
Hadi daha oğlum, biraz çabuk ol, acele et.
olmuyor.
Nasıl usta şoförsün sen, diyordun ben havada 25 takla atarım diye. Ha?
O ben
Sen miydin? Tamam, seni de göreceğiz bakalım.
seni de göreceğiz birazdan. Ya
Heyecan yapma. Heyecan yapma.
Ay!
Bekleseydin.
Ya Hasan ne yaptın ya? Ne yaptın? Ne yaptın?
Heyecan yapmasaydın oluyordu ya.
Ya valla. Ya ama vallahi korkuyorum ya.
Olacak, olacak. Tamam korkma, olacak ya. Tamam öyle dursun.
Ama dur bir şey söyleyeyim. Drone'a bir şey olursa benim suçum değil.
Ha?
Drone'a bir şey olursa benim suçum değil.
Tamam yenisini alırsın da.
Ben niye alıyorum?
Tamam haydi haydi. Haydi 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 haydi. Cir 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 cir. Korkma.
Lan git.
Bastır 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 la. Ha? Aferin, çok güzel. Çok güzel. Evet çok güzel. Arkadan alamazsın. Önden alman lazım.
La. Ya baba dakikası bit.
Evet. Şu anda dönüş yapıyor Hasan.
Baba ya bu şarjı bitirdi.
Bence de olmadı bu iş. Hasan dur.
Bence şey yapalım baba. Herkes bir şarjı. Bir dakika ileri indireyim, ileri indireyim.
Nereye? Tamam ben elime indir. İndir.
Ya şimdi ben yapıyordum az önce.
Tamam Hüseyin sen git. Hadi lan olmadı, sen yandın.
Baba hayır.
Tamam kaldır.
Şöyle oldu az önce.
Kaldır.
Hadi yapma.
Kaldır da niye korkuyorsun? Yüzünün rengi değişti arkada. Hadi bakalım havada takla atan usta şoför göster kendini.
Bismillah.
Bismillah dediysen bu iş tamamdır. Olmasa da olmuştur. Oyna oyna. Sen çok fazla sürmeyeceksin. Zaten 2 dakikaya bitireceksin onu da. Usta şoförüm dedin ya, takla atayım dedin de havada. Evet. Çok güzel gidiyor. Manevralar, hareketler mükemmel. Havada takla atan şoför şu anda profesyonel bir sürüş yapıyor Allah'ın izniyle inşallah. Kazığı çukura geçirecek ve o kazığı oradan alacak sanki. Evet, olacak, olacak, olacak. Olacak, şu anda bekliyoruz. Çok güzel hareketler bunlar. Mükemmel bir sürüş, mükemmel bir hareket. Wow! Çok güzel.
Ya bu kendi kendine hareket ediyor. Gıcık oldum ya.
Nasıl kendi kendine hareket ediyor? Ah, çok güzel. Şu anda
Ya baba vallahi kendi kendine hareket ediyor.
abi o zaten önemli olan kendi kendine hareket etmesi. <laughs>
Allah.
Evet. Evet, Dronix'imiz şu anda.
Dronix biraz daha çaba. Hayır. Lan Dronix.
Ya. Ulan. Şimdi işimiz bitti.
Olacak mı bu iş diyorsunuz?
Olacak.
Bu iş olacağa benzemiyor Hasan Bey, Hüseyin Bey.
Aldım.
Evet, evet, çok süper. Aa, düşürdü.
Diğerini alacağım.
Düşürdü be. Neyse tamam, bunu almış gibi. Almış gibi. Bunu almış gibi sayalım.
Tamam.
Bunu almış gibi sayalım.
Tamam, şimdi yerine koyayım.
Evet, şu anda Hüseyin Balcı kancayı almış durumda ve yerine takacak. En basit işlem. Bunu da yapamazsan artık.
Şimdi biraz bir şey ele getirsek.
Tamam.
Bebek şeymiş bu ya.
Hadi. Hani bebek işi?
Bak şimdi görürsün baba. Ama çok parçalı bu. Bu benim. Lan sen o kadar sert misin?
Evet, çok güzel. Onu düşürmeden çıkarman lazım. Evet, süper. Çık. Ey. Evet, aferin. Bravo.
Yaptım. Hasan.
Arkadaşlar şu anda sıra bende. Bakalım bu drone'u ben hiçbir şey olmadan, müdahale etmeden başarabileceğiz mi?
Çekiyorum.
İnşallah.
Drone çekiyorum ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Beni çek, drone'u çek. Güzel çek işte.
Annem gözüktü. Buğularsın baba oraya. Bak. Bunu sıkıntın.
<laughs> Evet. Ya buraları çekmedin değil mi? Ya arkadaş ya.
Ya.
Nereyi çekiyorsun abi sen ya?
Annem gözüktü.
Ya annen gözüküyor da ne yapalım annen gözüküyorsa?
Yani sen o taraftan çekmeyeceksin ki bu taraftan çekeceksin.
Korktum zaten. <laughs>
Evet, çok güzel olacak. Şöyle lap. Evet, çok güzel. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oradan aldık buraya, bu işi hallettik. Drone'u güzel bir şekilde sürdük. Bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah güzel bir video olmuştur.